Amerika'ya bir bağlantı gerçekleştireceğiz şimdi. Türkiye-Amerika arasında diplomasi trafiği devam ediyor ve iki ülkeden heyetler F-35 anlaşmazlığı konusunda Ankara'da görüştü. Bir yandan da gözler G20 zirvesindeki olası Erdoğan-Biden görüşmesinde. Peki kriz aşılabilecek mi sorular var. Amerikalı heyet hangi başlıklara masaya oturdu ve ziyaretin Amerika'daki yansımaları ne oldu? Dış politika uzmanı Ali Çınar hepsini aktaracak. Ali Çınar merhaba.
İyi yayınlar Ceren Hanım. Evet, Türk-Amerikan ilişkilerinde yakın zamanda yoğun bir diplomasi trafiği başlamış görünüyor.
Teşekkürler.
Dün Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın ile Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın görüşmesi, daha sonra Savunma Bakanı Akar ile Austin'in bir görüşmesi oldu. Pentagon heyeti Ankara'daydı ve bu heyet Türkiye'nin F-35 programından çıkarılmasının resmi olarak gerçekleştirildiğini belirtti. Yani bir prosedür vardı ve bunun bittiğini Eylül itibarıyla belirttiler. Şunu da açıkladı Pentagon tarafı. Toplantı verimli geçti ve şu anda görüşmelerde devam ediyor. Bir Türkiye heyeti de Washington DC'ye 1-2 ay içinde gelecek dedi. Ceren Hanım, burada birkaç aslında dikkate alınması gereken konu da var. Çünkü Türkiye F-35 programından çıkarıldı ama bundan sonra adımları da konuşuldu Pentagon yetkilileriyle. Birincisi alınan F-35'lerin parasının ne olacağı, yani geri mi iade edilecek, F-16'larla beraber takas mı edilecek, belli miktarının kullanılması mı söz konusu olacak? Yoksa Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye bizim programa zarar verdi ve biz paramızı vermeyeceğiz mi diyecek. Yani birçok alternatif var. O nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden'ın görüşmesi önemli olacak ama genele baktığımızda şu anda F-35 alternatifleri üzerine bir toplantı olduğunu söyleyebilirim.
Peki kriz aşılabilecek gibi mi?
Açıkçası gözler gelecek haftaki Glasgow zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden'ın muhtemel görüşmesi, çünkü Washington hala teyit etmedi ama büyük ihtimalle görüşecekleri bekleniyor. Burada F-35, F-16, S-400 konuları olmak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden'ın görüşmesi bekleniyor. İki liderin görüşmesi kritik. Ona göre de hem Pentagon hem Dışişleri Bakanlığı'nın da bundan sonra alacağı tavırı da net şekilde göreceğiz. Tabii burada Biden evet dese bile önemli sorun Kongre. Kongrenin nasıl aşılması gerektiğini de Türkiye tarafının Biden'a soracağı bekleniyor. Çünkü Obama'da bazı sıkıntılar olmuştu Patriot'tan dolayı. Ama ben iki liderin gelecek hafta Glasgow'da görüşmesinin çok değerli, en azından tansiyonun biraz düşürülmesi için kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Peki Erdoğan-Biden görüşmesi öncesi dün hem Milli Savunma Bakanı Akar hem de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da mevkidaşlarıyla görüşmeler gerçekleştirdi. Diplomaside hız kazanan bu trafiği nasıl okumak gerekiyor Ali Çınar?
Tabii son dönemde çok büyük kriz ve tansiyon yaşandığı için ve Biden yönetimi kurumsal mekanizmaların işlemesine inanan bir lider. O nedenle şu anda daha aktif bir kurumsal diplomasi mekiği görmemiz olumlu. Ara sıra Jake Sullivan'la İbrahim Kalın, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla Antony Blinken, Akar ile Austin görüşüyorlar. Yani bu trafiği iyi yorumlamakta fayda var ama sorunlar çok fazla. Bu sorunların nasıl çözüleceği konusunda donmuş bir konular var, yumağı var. O nedenle ben iki liderin görüşmesinin en üst düzeyde önemli olacağını düşünüyorum ama bu kurumsal ziyaretler de Pentagon'dan sonra Türkiye heyetinin de Washington DC'ye gelip F-35 konusunu çözmek için adım atması da önemli olacak. Genele baktığımızda Biden yönetimi Ankara'ya mesafeli ama mesafeli de olsa da Türkiye'nin kaybedilmemesi gerektiğini de biliyorlar.
Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz.